Arkadaşlar bak, Brawl Stars artık yani çok iyi olmaya başladı. Ya dükkanınıza bir bakarsanız ben mi yanlış görüyorum acaba diyorum. Lan efsanevi star hediyesi var. Şimdi açıyorum arkadaşlar, yan hesabıma geçeceğim. Ne oluyor lan? Açacağım, yan hesabıma geçeceğim, bakalım ne çıkacak. Bastım. Bir şey geliyor. Oha! Oha!
Calm down, everyone.
Oha! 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 Lan sen de çıktı. Efsanevi star hediyesinden Sandy çıkıyor.
I guess I have to do stuff.
Oha!
Sand Shroud!
Nap time!
Sen abim, Sandy çıkardım.
For the win.
We can do this!
Arkadaşlar vallahi de billahi de Sandy. Evet arkadaşlar, efsanevi star hediyesinden efsanevi çıkarmak artık. Ben normalde Shelly'yi yükseltirdim çünkü iyi peni var bunda.
Don't mess with the bull!
Açmaya çalışıyorum ve Sandy çıktı ya.
Sandstorm!
Arkadaşlar inşallah size de nasip eder böyle bir şeyi de. Adamın ismi de Sandy. Neyse arkadaşlar, gel hesap. Evet arkadaşlar, Sandy çıkardım. Böyle bir şey yok. Yani hep arkadaşıma çıkardı efsane ve efsanevi star hediyesinden bir kez efsanevi çıkarmış Amber. Şimdi ben Allah, evet, buna ben açmamış mıydım? Evet, açmıştım bunları da. Bir daha açayım ya. Neyse arkadaşlar. Oha.
Let's get this party started!
Ya keşke ona tıklamasaydım. Şimdi karakter geldi, bana hiçbir şey vermeyecek. Neyse ya.
Who wants some T N T?
Bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi bastım. Bak beş saniye bekleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bastım gitti. Bir şey daha geliyor. Oha! Oha!
Let's settle this beef.
Oha! <laughs> Ne oluyor? Lan bu ne lan? Kro! Kro çıktı.
Nice piece of work!
Lan az önce efsane star hediyesinden Crow çıkardım.
Ne şanslıyım. Bak. Hiçbir... Oha oha. Oha arkadaşlar. İki tane efsanevi çıkardım. Allah'ım sen büyüksün.
Slipping with the fishies. Don't mess with my crew.
Şu anda çok rahatladım. Bak Star hediyesinden bana karakter vermemesinin sebebi buymuş.
Give me a beat. Let's go kick
Say hello to my little friend.
For pain and for glory!
Kasmayacağım. Aga bak diğer hesapta da Crow var. Şöyle geçelim diğer hesaba. Ama o hiper şarj hepsi dolu. Full yani.
Calm down, everyone.
Diğer hesaba da Crow çıktı arkadaşlar. Kaç tane efsanemiz oldu? Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada da Crow var. Hiper şarj.
I always get my mark.
Reklam bir şey var. Kasıyorum Crow'u işte böyle. Maket bıçağı. Arkadaşlar şimdi hiper şarjı da iyidir.
I always get my mark.
La ben bir yan hesaba daha geçsem mi acaba? Yok arkadaşlar bu kadar yeter. Şimdi arkadaşlar yeni efsane star hediyesi geliyor ya, ben onu da açacağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.